Bu bayramı dahi kanlı yaş ile geçirdim, sen orada duydun mu anne? Hicran oldu aşım dertli baş ile, bağrına neşteri vurdun mu anne? Nidem, dertli gönlüm ağlasın mı hep? Kader kollarımı bağlasın mı hep? Düşman mavzerini yağlasın mı hep? Naçar bu karara uydun mu anne? Malatya'dan Ankara'ya yollandık. Sağlı sollu jandarmayla kollandık. İdam için hükümlendik, pullandık. Hak için duaya durdun mu anne? Ayrıca hastayım ta ciğerimden. Gurbetteyim, yaram sızlar derinden. Mektubumu alırsan eğer birinden, bil ki hayattayım, umdun mu anne? Din safında küffar açmasın gedik. Millet düşmanları kahrolsun dedik. Ne fikirler kurduk, neler diledik. Duygumuza memnun oldun mu anne? Gayemiz İslam'dı, halimiz ihlas. Olmalı diyorduk bu millet halas. Yüzlerim olsa da bu yolda paspas, kalbim iman dolu, bildin mi anne? Gerçi suçum iftiharım olacak. Sualimi Münker Nekir soracak. Belki defnim meleklerle dolacak. Bir nebze teselli buldun mu anne? Hayal oldu artık eski günlerim. Koğuştan dışarı çıkmaz ünlerim. Gardiyan bir kefen, kefen inlerim. Yorgan beyazını yudun mu anne? İşte şimdi burada muzdarip garip, bir hasır üstüne ömrümü serip, küflü duvarlara derdimi verip, gitmekteyim yola vurdun mu anne? Anne, anne, sanma ki kederliyim. Bu davanın en gönüllü eriyim. Ölmekten ne ebediyen diriyim. Rabbuma helallik sundun mu anne? Yanındayım zaman zaman, an be an. Kafesten kurtuldu, serbest oldu can. Ey şehit anası Avni'ye gufran. Neler ihsan etti, duydun mu anne?